Evet bağları, bugün sizlerle birlikte Flyingtiger'dan gelen bu kupayı süsleyeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle açmamız gerekiyor bağları. Hemen şu ağacı.
Boyalar.
Çam ağacı.
Boyalar.
Boyalar böyle küçük şekilde. Ay çok tatlı. <laughs> Sonra kupa. Sonra bu kupamızın kapağı.
Ve
Küçücük fırça. Bu fırça kime yeter? <laughs> Bilmiyorum. Bunu da böyle boyayacağız. Ama bir dakika ya, biz bunu ne renk boyayacağız?
şimdi bak böyle şekiller var. Küçük küçük. O şekilleri boyayacağız arkadaşlar.
Onları mı boyayacağız?
Şu an siz göremiyorsunuz.
Ya.
Renklenince göreceksiniz.
Ne? Ya.
Al Sümeyye.
Ben kırmızıya boyayacağım şimdi. Neyse. Şimdi. Evet abi, şurada bir kalbimiz var. Ve bu kalbimizi boyuyor. Ama boyaması çok kötü oluyor. Bu niye bu kadar kötü oluyor? Evet bağları, ben şu an mi kötü boyuyorum? Boyama kötü. Burada bir kalp var. Bunu boyadım. Koluma da bulaş. Evet bağları, bakın. Koluma boya bulaşmış. <laughs> Bunu nasıl becerdim? Bu daha da kötü oldu. Bu ne?
Sinirlere bak, çok komik oldu.
Bakın ömrüm bağları daha da kötü oldu. Aslında çok güzel bir etkinlik ama boyaları nedense kötü boyuyor ya.
Bence de.
Neyse ömrüm bağları, bakın. Böyle oldu işte. Kırmızı renge boyamayı planlıyorum. Çünkü en sevdiğim renk kırmızı. <laughs> Size şimdi anlatıyorum neler var. Kalp. Burada şeker ama şekeri biraz kötü boyadım. Burada yılbaşı çorabı var. Burada yine kalp var. Yılbaşında bunlara inanıyorlar ve Noel Baba'ya inanıyorlar yabancılar, biliyorsunuz. Kupa aslında güzel. Bağları. Bu resmen her şey. Her şey yani, yok yani, bu değil şeker meker. Bu yılbaşı şekeri değil. <laughs> Başka bir şey. Azıcık sanat parçaladık ama parçaladığımız sanata bakın. Renkler, boyanın rengi kötü olduğu için sanat çok kötü oldu. Gösterelim bağlarına. Anne, aslında sen bayağı güzel yapmışsın. Ben niye bu kadar kötü boyadım? Evet ömrüm bağları. Bizim sanat parçalamamız böyle olmuş bulunmaktadır. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.